Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Mardin'in en güzel yapılarından biri olan Zinciriye Medresesi'ni paylaşmak istiyorum. Bu videomu izledikten sonra kesinlikle Mardin gezilecek yerler videoma da göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mardin gerçekten olağanüstü bir yer. Gezilip görülmeye değer birçok güzel noktası var. Şimdi ise Zinciriye Medresesi'ne geldik arkadaşlar. Kişi başı kırk T L ödeyerek giriş yapmış olduk.
kırk kırk seksen iki tane.
Evet, güzel Zinciriye Medresesi'ne de geldik. Burada da bak Kasımiye Medresesi'ndeki gibi havuz var. Burada hmm, böyle mescidi de var. Süper. Dik merdivenler. Zinciriye Medrese dikdörtgen ve geniş bir alanı kaplayan bir yapı. İki kat üzerinde avlu, cami, türbe ve çeşitli ek mekanlardan meydana geliyor. Halk arasında Zinciriye Medresesi denilmesi bir rivayete göre eskiden iki dilimli kubbe arasında zincir gerilmiş olması nedeniyledir. Böyle ayrı ayrı tünellerden geçiyor gibiyiz. Nereden çıkılıyor?
Yok mu orası?
Ha, oradan. Hiç görünmüyor.
Öyle bir yer yapmışlar
Mardin'in ara sokakları gibi medresenin içi de adeta bir labirent gibi. İşte bu ya. İşte bu. İşte Mardin'in muazzam manzarası arkadaşlar. Gerçekten adeta büyülendik. Kesinlikle Mardin'e geldiğinizde Zinciriye Medresesi'ni es geçmeyin. Kesinlikle en güzel noktalardan biri. Şaka gibi ya.
Evet.
Saatlerce böyle oturup izleyebilirim burayı. Mardin Ovası. Alabildiğine geniş. Sanki sonsuzluk. Değil mi? Hiç görünmüyor gerisi.
Evet. Dümdüz ova.
Birbirinden güzel camiler ve minareleri, evleri. Mardin'in merkezinde bulunan Zinciriye Medresesi bin üç yüz seksen beş yılında Mardin'deki son Artuklu Sultanı Melik Necmettin İsa tarafından yaptırılmıştır. Medresenin asıl adı Sultan İsa Medresesi olsa da halk tarafından Zinciriye Medresesi olarak anılmaktadır. on dördüncü yüzyıldan günümüze kadar gelmeyi başarmış olan medrese Mardin Kalesi'nin hemen altında Mezopotamya Ovası'na hakim noktada iki kattan oluşuyor. Görüyorsunuz arkamda müthiş Mardin manzarası. Cumhur'da böyle. Şöyle. Tabii gölgeye düşüyor ama görüyorsunuz güzel kubbeli Zinciriye Medresesi'ne. Harika bir Mardin manzarası görüyor arkadaşlar. Kesinlikle sırf Mardin'in bu güzel manzarasını görmek için Zinciriye Medresesi'ne gelin derim. Harika, bayıldık. Yani mest oldum resmen. Şöyle ortama bakın. Dilimli kubbeleriyle ve konum itibariyle uzaklardan bile dikkat çeken Zinciriye Medresesi tarihi dokusuyla da oldukça ilgi görüyor. Taş işlemeleriyle de dikkat çeken medrese zamanında rasathane olarak kullanılmış. Melik Necmettin İsa ise Timur ile savaşından sonra bir süre bu medreseye hapsedilmiş.
Mardin, farklı dinlerin aynı avluyu paylaştıkları güzel ve tarihi bir dünya. İnsanların damda yaşadığı, gece gökyüzüne bakıp mutluluklarını yıldızlara anlatabildiği büyülü bir şehir aynı zamanda. Sokaklara çıkıp kaybolabileceğiniz, esnafla yıllardır tanışıyormuş gibi sohbet edebileceğiniz kadar da mütevazi ve sıcakkanlı. Burada insanların ve renklerin zenginliklerine tanık olabilirsiniz. Bazıları ezan sesiyle, bazıları da çalan çan sesleriyle ellerini kaldırıyor semaya. Mardin'e girdiğiniz andan itibaren her dinden, her uygarlıktan parçalar bulabilirsiniz. Hmm, bir şey mi var? Çalışma atölyesi. Zinciriye Medresesi'ni baştan sona gezdikten sonra videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız böylelikle bir sonraki videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Destekleriniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.